Elinde sükkeri ayruğa sunup avuyu kendi yutmaktır adı aşk.
Aşk.
Bela yağmur gibi gökten yağarsa başını ana tutmaktır adı aşk. Bu alem sanki oddan bir denizdir. Ana kendini atmaktır adı aşk. Var Eşrefoğlu Rumi bil hakikat, vücudu fani etmektir adı aşk.
Cihanı bir pula satmaktır adı aşk.
Eyvallah.
Döküp varlığı gitmektir adı aşk. Bunun matla beyti de budur.
Eyvallah. Elinde sükkeri ayruğa sunup avuyu kendi yutmaktır adı aşk.
Şey, kendi yutmaktır adı aşk. Evet.
Aşk dediğimiz şey, muhabbet dediğimiz şey galiba fedakarlıkla başlıyor. Elindeki şekeri başkasına sunuyorsunuz fakat zehri kendiniz içiyorsunuz.
Evet.
Bu aşk hem klasik edebiyatımızda hem günümüzde nasıl anlaşılıyor? Klasik edebiyatımızda aşk nasıl işlenmiş hocam?
Evet. Evvela yani aşkın, aşk gibi en izah edilemez şeyi biraz kurcalamamız lazım ki <laughs> ondan sonra onun etkileri işte. Ee, zehri kendi yutup şekeri başkası. Bunlar aşkın etkileridir, kendisi değil. Yani elek, elbette elektrik gibidir.
Tecellileri.
Yani elektriğin biz etkilerini görürüz. Ta ampulün içine kadar etkisidir. Kendisinin ne olduğu hala belli değil. Aşk da böyle bir şeydir. Öyle bir tecellidir ki sadece insana mahsustur. Allahu Teala'nın Vedud isminin tecellisidir. Allahu Teala bütün isimleriyle yalnızca insanoğluna tecelli kılmıştır. Diğer canlılarda eksiktir. Hepsiyle tecelli etmez. Mesela melekte Şafi isminin tecellisi yoktur. Çünkü melek hasta olmaz.
Hasta olmaz. Evet. İmtihan yoktur.
Evet evet. Vedud isminin bir tecellisi sevmek, sevilmek, sevmek keyfiyeti yalnızca insana mahsus.
Evet.
Diğer canlılarda yoktur. Benzer şeyler, ünsiyet filan, yakınlık, e, sevgiye benzer şeyler var da aşk dediğimiz hal sadece insana sunulmuş bir keyfiyettir. Ve adeta varlığın sebebi budur.
Evet.
İlim kesbiyle, evet evet, paye-i rifat, arzu-i muhal imiş ancak.
İnsanoğlunun yaratılış sebebi.
Aşk imiş alem, her ne var alemde. İlm bir kıylık hal imiş ancak. Varsa yoksa aşk. Ne diyordu divan şairi?
Fuzuli ne demek istiyor hocam bu ruh?
Yani aşkın dışında, onu yaşamanın dışında gerisi dedikodudur.
Evet.
Gerisi anlatmaktır. Aşkın püskürtüleridir. Kendisi değil. Mesela.
Yani klasik geleneğimizin temel kavramı aşktır diyebilir miyiz?
El, elbette o noktaya gelmek. Şimdi insanoğlu, insan olmak itibariyle Allahu Teala'nın bize sunduğu bütün yetenekler emanettir, sonludur, hudutludur, sınırlıdır, biter. Yalnızca bir özelliğimiz var ki sonsuz.
Eyvallah.
Sevmek. Düşünün, bir kahvaltıyı bile sevmeden yapamayız. İşimizi severiz, eşimizi severiz, aşımızı severiz, parayı severiz, vatanı severiz, çoluk çocuğumuzu severiz. Severiz de severiz, bu bitmez. Adeta bizi ayakta tutan tek keyfiyet bu zaten. Tasavvuf erbabı der ki, bu kadar sonsuz bir yetenek niçin insana verildi?
Allah sadece insana vermiştir. Niçin insana bunu verdi? Varlığı sonsuz olana yöneltilsin diye.
Eyvallah.
Oysa çoğumuz bunu suistimal ederiz, sağa sola harcarız. Öyle geçer gider. Oysa bu bize niçin verilmişti? Sonsuz olana layıktır bu. Biz ise fanilere sararız. Fanilere harcadığımız için de cezasını görürüz. Üzüntüler, ızdıraplar, hicranlar, kıskançlıklar, ayrılıklar. Edebiyat böyle doğuyor işte.
Evet, evet.
Oysa asıl sevmek yeteneğinin gerçek sahibine verilebilmesi tasavvuftur zaten. Tasavvufun tek tanımı budur. Gönül pusulasını asli Kabe'sine yöneltmenin yolu. Tasavvuf.
Tekrar edebilir misin lütfen?
Gönül pusulasını asli kıblesine yani Kabe'sine yöneltebilmenin yolu tasavvuftur.
Eyvallah. Eyvallah.
Sendeki sonsuz sevmek yeteneğini gerçek sahibine harcayabilmek, yöneltebilmek. Dünyanın en zor işi. En zor işi. Biraz tasavvufa gireceğiz. Aşk bahsi ya.
Tabii lütfen.
Tasavvuf, evet, tasavvuf nedir?
Çıkamayacağız hatta oradan. <laughs>
Tasavvuf büyüklerinden birinin ifadesine göre tasavvuf la ilahe illallah'tır. Kelime-i tevhiddir tasavvuf. İkiye bölüyoruz. Tasa- bütün tasavvuf zaten baştan sona iki evreden ibaret. Bir la ilahe evresi, ikincisi de illallah evresidir. La ilahe ne demek? İlah yok. İllallah, Allah'tan başka. İlah yok ne demek? İçindeki bütün putları devir. Ondan başkası içinde yer etmesin. Gönlünde senin gayri siva sureti neyler? Layık mı bu kim Kabe'ye büthane desinler? Ve dünyanın en zor işi. Birinci evre kahır zehir dönemidir, çile dönemidir. Herkesin beceremeyeceği bir iştir. Milyonda bir gönüle ancak nasip olur. Mevlana Celaleddin Rumi'nin deyişine göre kaleleri fethetmekten daha zordur. Düşünün ki gözünüze Allah korusun bir kıymık batsa, onu oradan çıkarmak kolay bir şey mi? El bile yaklaşmaz. Yaklaşanı bırakmazsınız değil mi? Bir de içinize, kalbinize kadar işlemiş fani alakaları oradan temizlemek kolay mı? Onu oradan çıkarmak. Allah'tan başka hiçbir şeye yer bırakmamacasına kalbi temizlemek. La ilahe budur. Kalbi temizlerseniz, gönül dediğimiz yer bir tahttır ve tek kişiliktir. Gönüle sultan oturmalıdır. Ama biz saray soytarısını getirip oturtuyoruz. Orayı çöp tenekesine çeviriyoruz. Doldurmadığımız bir şey kalmıyor. Dolayısıyla sultan da gelmiyor. Temizlemeniz lazım. İşte o diyar diyar gezmeler, çilelere girmeler, ziyar, riyazetler, bin bir türlü kahır, zehir, ızdırap çekmelerin tek sebebi kalbi temizlemek. Yoksa Yunus Emre niye Anadolu'yu boş, baştan sona gezsin ki? Ticari bir gaye yok, bir şey yok. Ben yürürüm ilden ile, dost sorarım dilden dile. Gurbette halim kim bile, gel gör beni aşk neyledi. Niye geziyordu? Gezdim Urum ile Şam'ı, yukarı illeri kamu. Çok istedim bulamadım, şöyle garip bencileyim. Birinci evre, kısa geçiyorum. Da, öyle mi?
Uzun uzun da geçebiliriz hocam. Çok güzel. Buradan devam edelim. Böyle bitirebiliriz programı. <laughs>
Kiminin, herkesin ruhi bünyesine göre kalbi Allah'tan başka her şeyden temizleme evresi tasavvufun birinci evresidir ve la ilahe dönemidir. Burada çileye girerler veya terki vatan ederler, riyazetlere girerler. Aklımızın almadığı şeyler onlara teklif edilir. Kişiseldir, şahsidir, herkesi bağlamaz. Mesela Yunus Emre'ye Tapduk Emre dedi ki terki vatan et, git gez, gurbeti yaşa.
Evet.
Kimsesizliği gör. Niye? Gurbet olmadan kurbet olmaz. Gurbet olmadan yakınlık olmaz. Önce niye? İçerideki her şey bir temizlensin. Her şeyden uzak ol. Her şey falan. Bazen emrederler, git mezarlıkları gez. Her şey ölüyor. Herkes ölüyor. Allah Allah. Sevdiklerimiz ölecek öyle mi? Mesela bir anneyi düşünün. Bir annenin en sevdiği varlık yavrusudur değil mi? Bir anne yavrusunu sevip öperken, okşarken onun kabirdeki halini hiç aklına getirir mi? Aklına bile, hatta nedir? Ağzından yel alsın. Yel almayacak. Bir gün ağzından yel almayacak. Evet. Benim annem doksan altı yaşında. Söylediğim zaman kızar bana. Ölüm var. Allah korusun, olur mu öyle şey evladım? Ama Allah, anneciğim, Allah bir gün korumayacak.
Bir gün korumuyor.
Bir gün korumayacak.
Evet.
Ee, Allah gecinden versin. Sanki sen de, evet. deyince ecel ertelenir. <laughs> Olmaz öyle şey. Bunlar ağzımızda kabullenemediğimiz evet. şeylerdir. Mezarlıkları gez. Mezarlıkta yat kalk diye emir bile vardır. Ölüm var öyle.
Çok ilginç.
Tabii tabii. Sendeki sonsuz sevmek yeteneği hiçbir şeye değmiyor. O muhabbet ancak sahibine yöneltilir. Başka şeylere zayi etme. Dediğin şey ölüyor çünkü. Mezarlıklar nice Leylalarla doludur. Nice Leylalar doludur onlarla. Demek ki sevmek yeteneği değmeyecek olana, yakışmayacak, layık olmayacak olana harcanmamalıdır.
Burası oldukça mühim.
Asli ise, tabii asli sahibine yöneltilmelidir. Yönelttiğin zaman ne olur? Şimdi ikinci evreye geldik. İllallah o lafla anlatılmaz. Sultan teşrif eder. Onu sevmek neymiş? Tadarsın. Ve bunu tattıktan sonra ne olur? Ancak etkilerini görebiliyoruz ve işin edebiyatını yapıyoruz. Laf bizimki. Yani keşke bir nazar ehli bulabilseydim, bu programa getirseydim de tattırsaydı.
Estağfurullah. Bulduğumuz inancındayız efendim.
Onu, onu, onu sevmek ne demek? Düşünün. Hep söylerim onu programlarda. İbrahim bin Ethem'e tacı, tahtı, sarayı cariyeleri elinin tersiyle ittiren neydi?
Evet.
Mansur'a kelleyi verdiren neydi? Mevlana'yı fırıl fırıl döndüren ve Yunus'a Anadolu'yu baştan sona gezdiren neydi? Bir şey tattılar ve bu tattıkları şeyle öyle çıldırdılar ki vazgeçmediği şey kalmadı bunların. Hani bazıları bilmeden konuşur ya efendim, e, tasavvuf bir lokma bir hırka. Hayır efendim, öyle bir şey yok. İnsanoğlu hiçbir şeyden vazgeçemez. Bir lezzeti bırakabilmen için daha büyüğünü bulmuş olman lazım. Yoksa imkansız. Anadolu'da eskiden vardı, hala öyle mi bilmiyorum. Küçük çocukları emzikten kesmek için bebekleri, anneleri sütten kesebilmek için bal tattırırlardı.
Balı tattı mı sütü unutuyor çocuk.
Daha güzelini.
Benzetmemi anlatabildim mi?
<laughs> Evet, evet. Daha güzeline ulaştığı zaman
Evet, evet. Yoksa mümkün değil. İnsanoğlu alıştığı lezzeti bırakamaz. Düşünün, adam sultanlığı bırakmış. Padişahlığı bırakmış İbrahim bin Ethem.
ne kadar zor vazgeçilebilecek bir şey.
Evet, evet. Padişahlığı bırakmış. Mansur kelleyi verdi.
Evet. Canından vazgeçiyor.
Ha, bu kadar her şeyi niye bırakıyor? Bir şey buluyorlar. İşte o buldukları şeyin biz sadece lafını yapıyoruz.
Estağfurullah.
Abdülhakim Arvasi Hazretleri buyurur ki, tasavvufu lafla, kitap, sohbetle, kelimelerle ya da okuyarak anlamaya kalkışmak, içi bal dolu bir kavanozu dışından yalamaya benzer.
Aa, muazzam bir tarif.
Şimdi dışından yalaması, bizim, bizim yaptığımız dışından yalaması. Bir de bunu yaşamayı bir düşünün. Onu sevmek nasıl bir şeymiş?
Evet.
Seni sevmek.
Zaten ulaşanların yaptığı şey de susmak galiba, değil mi hocam?
Ya susmak, ya kelleyi vermek, ya da çıldırmak.
Orada bir, bir sonuca ulaştığınız zaman artık kelama gelmeyecek bir şey olduğunu idrak ediyorsunuz.
Elbette, elbette. Nitekim ayet-i kerime vardır. İki ayet aklıma geldi. Yunus suresinde Cenab-ı Allah buyurur ki, suresi Yunus, ayetin numarasını hatırlamıyorum. Allahu Teala bazen Kur'an-ı Kerim'de razı olduğu kullarından bahseder. Onların özelliklerini anlatır. Sevdiği kulları, has kulları. Yunus suresinde Allahu Teala onlardan bahsederken buyurur ki, onlara cennet ve daha fazlası vardır.
Evet.
Şimdi cenneti anladık da bu daha fazlası ne?
Evet.
Cennetten daha fazla ne olabilir? Onlara cennet ve daha fazlası vardır. Ve daha fazlası var.
Ballar bağlı mı var acaba?
Ha, şimdi bir şeyin daha fazlasına talipseniz cenneti hor görürsünüz.
Yunus'un dediği gibi. Eyvallah. Bu da tabii günümüzde hep istismar edilen şeylerden birisi.
Tabii, tabii. Zaten e, hüküm dediklerim mantıkla, akılla, hükümle izah edilemez. Hal işidir.
İzah edilecek bir şey değil. Zira normal o mertebelere ulaşmamış herhangi bir insanın cennetle alakalı böyle bir cümle kurması e, mümkün değil.
Elbette. Mümkün değil tabii. Yani şu var, cennet peygam peygamberin el açıp ya Rabbi diye istediği bir yerdir.
İcabı da yok, gereği de yok. Evet. Evet, evet.
Allah'ın ikramını hor görmek kimin haddine düşmüş?
Evet. Yani bu hususlar e, genç, çok genç izleyicilerimiz de bizi izliyorlar.
Elbette. Yani istismar ediliyor. Ona evet.
İstismar edilmemeli. Çünkü o kendi seviyesinden bunu söylüyor. Yani bir şey.
Mesela cennet yeri gelmişken buraya bir gireyim de düşünün, buradan bile vazgeçiyorlar.
Lütfen.
Cennet ne? Biz bize anlatılanı biliyoruz. İşte ayetler, hadislerle bildirilen en çok Vakıa suresi ve Er-Rahman suresinde Cenab-ı Allah cennetten bahseder. Böyle bir yer var. yüz yirmi dört bin peygamber gelmiş demiş ki böyle bir yer var. Bakın dışarıdan bir adam gelse bir olay olduğunu nakletse inanmayabiliriz ama birbirinden farklı, birbirinden habersiz bir farklı vakitlerde gelen kişiler hepsi aynı olaydan bahsediyorsa şüphe kalmaz.
Evet.
yüz yirmi dört bin peygamber farklı zamanlarda, farklı mekanlarda gelmişler, cennet var demişler. Böyle bir yer var. Peygamberlerin dışında filozoflar.
Nasla sabit, şüphe yok.
Elbette, elbette. Ya şu Eflatun'un ideler alemi nedir?
Evet. <laughs> Evet, evet.
Akıl onu istiyor.
Farklı kelimelerle aynı şeyi anlatıyor insanoğlu.
Evet, aynı şey söylüyor. Böyle bir yer var. Cennet, bahçeler, huriler, saraylar bunlar değil.
Bir ayette Allahu Teala o kadar veciz ifade eder ki cenneti zaten kul böyle izah edemez. Kul kelamıyla böyle bir izah olamaz. Ancak Allah bunu söyleyebilir. Nedir cennet? Allah cevap versin. La maktu'atin ve la memnu'ah. Ayet bu. Bu kadar hepsi. Orada kesiklik ve yasaklık yok. Böyle bir alem düşünün. Kesiklik yok, yasaklık yok. Kesiklik yok ne demek? Zevk bitmiyor, lezzet bitmiyor. Bunu bu dünyada anlatmak imkansız. Kafamız buna göre şekillenmiş.
Evet. Her şey bitiyor çünkü.
Elbette iftarda ilk lokmanın lezzetiyle son lokmanın lezzeti aynı mı?
Ömrümüz. Tabii. Tabii, tabii.
Bir el hemen kesiyor. Dünyanın en lezzetli şeyi insanın kendi yavrusunu sevmesidir. Ondan daha büyük zevk görmedim. Kendi çocuğunuzu ileride olacak inşallah, göreceksin.
<laughs> İnşallah.
Alıp kucağına seveceksin.
İnşallah.
Onu bile bırakmıyor. Bir müddet sonra bakıyorsunuz zıpır gibi oldu. <laughs> Kazık kadar adam oldu.
Evet.
O zevk de kalmadı. Bırakmıyor, kesiliyor.
Evet.
Kesik daima. Cennet ne? Orada kesiklik yok. Bakın öyle bir alem. Her lokma ebediyen ilk lokma.
Evet.
Ve yasaklık yok. Yasaklık ne demek? Engel yok.
Engel yok.
Aklınızın, iştahınızın, arzularınızın istediği hiçbir şeye karşı el, al, ek, engel yok. Çünkü ekremel ekremin. O kerem etti mi böyle ediyor işte.
Evet.
O ikram etti mi böyle. Şimdi böyle bir yerden nasıl vazgeçeceksin? Mümkün mü? Ama böyle bir yerden bile vazgeçirecek bir kamaşma hali vardır, ona aşk denir.
Eyvallah. Eyvallah.
Ona aşk denir. Geldi sahabi, genç bir sahabiydi. Bunu anlatmıştım zannediyorum. Mus'ab bin Umeyr. on dokuz yaşında şehit oldu. yirmiyi görmedi bu çocuk. Peygambere o kadar meftun ki bu çocuk. Her gün geliyor, ağzını açıyor, peygamberi hayranlıkla izliyor. Ne dediği önemli değil. Sadece o cemal-i Muhammed'i seyrediyor. Ve o hal içinde aşk hali insanı çok dillere düşürür. Mantıksız şeyler söyletir. Patavatsız bir takım konuşmalarından ötürü de Hazreti Ömer kızıyor kendisine. Ya Peygamberimiz ne biçim konuşuyor? Sus. Peygamber, Hazreti Peygamber ona karışmayın dermiş. Bir gün geldi, çöktü bir köşede oturdu. Belli kafası bozuk. Selam bile vermedi. Efendimiz buyurdu, ya Mus'ab hayırdır? Senin bir şeye canı sıkılmış. Dedi evet ya Resulallah. Dün gece bir fikir aklıma geldi. Sabaha kadar uyuyamadım. E hayırdır anlat. Ya Resulallah biz bu dünyada istediğimiz zaman istediğimiz kadar huzurunuzda oturup sizi görüyoruz. Öbür dünyada cennet bile olsa cennet çok geniş. Kim bilir siz nerede olacaksınız? <laughs> Ben nerede olacağım? Adamın derdine bak ya.
Evet.
Gece yatırmayan dert bu.
Aklımızın ucundan geçmeyecek bir şey.
Evet, evet. Ya Resulallah ben her gün sizi görmedikten sonra cennetle cehennemin ne farkı var? Bunu diyen on dokuz yaşında. Aşkı Muhammedi budur işte. Aşk böyle bir şeydir. Aşkın olduğu yerde akıl yok, mantık yok, irade yok, cennet yok, cehennem yok. Aşkın olduğu yerde tek varlık vardır ve seven ve sevilen aynı.